İstanbul'un çok özel mekanlarından birindeyiz. Böylesine enerjisi yüksek bir buluşma sizin için neler ifade ediyor? Şu ana kadarki gözlemleriniz nelerdir?
Çok çok güzel, çok heyecanlı. Böyle bir yerde de Serena Uziyel markasını tanıtabildiğim için çok mutluyum ve çok gururluyum. Teşekkür ederim bu fırsat için.
Evet. Peki bize biraz kendi markanızı oluşturma sürecinden ve bu başarıyı sürdürebilme serüveninden biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Markayı 2018 senesinde kurduk. Ben uzun zamandır farklı yerlerde eğitimler aldım ve deneyimler yaşadım. Bu deneyimler ve yaşadıklarımdan sonra markamı kurmaya karar verdim 2018'de. En büyük amacımız da çok zengin topraklarda yaşıyoruz. İnanılmaz güzel medeniyetler geçmiş bu topraklardan. Değişik teknikleri günümüzdeki dünyada ve özellikle çok hızlı tükettiğimiz bu dünyada onları hatırlatmak ve el işçiliğini, zanaatkarlığını hatırlatmak olarak diyebilirim. Amacımız bu markayı yaratmak.
Evet. Peki bu süreçte önünüze çıkan en büyük zorluk sizce neydi?
Birincisi herhalde küçük bir markanın büyüme süreci. Arkasından 2018'den sonra gelen pandemi ve orada tedarik sisteminin kırılması ve lojistik sisteminin de kırılması. Bunlar birazcık zorluklar diyebilirim.
Peki diğer büyük markalarla rekabet ederken sizin fark yarattığını düşündüğünüz noktanız nedir?
Bence şu şekilde söyleyebilirim. Bizim zanaatkarlığa ve el işçiliğine verdiğimiz önem. Mesela bizim şu an kullandığımız zincirler. Bu zincirleri 4 tane farklı iple yapıyorsunuz. Ve 2-3 tane kadınla çalışıyoruz Türkiye'de. Her kadının el değişi, dokunuşu, sarması farklı. Bir ayakkabıda bile aynı tıpatıp aksesuarı kullanıyorsunuz ama farklılık var. Ve bence bu farklılığı hissetmek, bu 3 boyut, bu dokuyu hissetmek bizim farkımızı yaratıyor.